Şimdi İzmir'e gidiyoruz. İzmir'in kurtuluş törenlerini Samet Can Kocagür'den dinleyelim. Samet hazır mı? Evet Samet, söz sende, dinliyoruz.
Evet Halil Nebiler, şu anda İzmir'in Konak Meydanı'nda bulunan tarihi hükümet konağının önünde süvari birliklerinin şehre girişi canlandırıldı. Şu anda da Ay Yıldızı Türk bayrağımız hükümet konağına tam doksan dokuz yıl önce olduğu gibi çekilmeye başladı. Şu anda İstiklal Marşı okunuyor ve vatandaşlarımız saygı duruşunda bulunuyorlar. Burada tabii ki sabah saatlerinde başlayan bir etkinlik vardı. Saat dokuzda Basmane Karakolu'nun bulunduğu bölgeden atlı süvari birlikleri şehre girerek bir canlandırma yaptılar ve e, e, anlattığım gibi yirmi altı Ağustos'ta başlamıştı Büyük Taarruz ve tam dört gün sonra zaferle sonuçlanmıştı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün o gün bir talimatı vardı. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Ve o talimattan sonra bir Eylül tarihinde Uşak'ın kurtuluşu gerçekleşti. Ardından ise e, İzmir'e e, özellikle Fahrettin Altay, Mürsel Paşa ve Ahmet Zeki Bey önderliğindeki birlikler girmeye başladı. dokuz Eylül tarihinde saat onda Basmane'den giren ekipler bu atlı süvari birlikleriyle işte Konak Meydanı'nda bulunan hükümet konağına geldiler. Yüzbaşı Şerafettin Bey bu hükümet konağına Ay yıldızlı Türk bayrağını çekti ve İzmir'in kurtuluşu tüm dünyaya duyurulmuş oldu.
İzmir Valisi Sayın Yavuz Selim Köşker tarafından Süvari Birlik Komutanı'na Kur'an-ı Kerim ve bayrak takdim edilecektir.
Ee, bu zafer çok önemli çünkü düşmanın denize döküldüğü en son yer İzmir olmuş oldu. Şu anda da bu tarihi hükümet konağının önünde e, tam doksan dokuz yıl önce olduğu gibi e, tekrar zaferin coşkusu, zaferin heyecanı burada yaşanıyor.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer tarafından Süvari Birlik Komutanı'na çelenk takdim edilecektir.
E, Şu anda da özellikle İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı e, Tunç Soyer burada e, doksan dokuz yıl önce olduğu gibi gelen süvarilere Türk Yıldızı'nı, Türk Yıldızı, e, Ay Yıldızı saat onda e, Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Atatürk heykelinin önüne bir çelenk sunumu gerçekleşmişti.
Sayın Valim, Sayın Ekonomi ve Tarım Komutanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım.
Ardından ise burada şu anda canlandırma e, etkinlikleri devam ediyor.
Ee, sizlerin de gördüğü gibi e, Vilayet Konağı'nın önündeki tören şu anda son buldu. Ama İzmir'de etkinlikler devam edecek. Saat on bir on beşte e, Cumhuriyet Meydanı'nda resmi bir tören gerçekleşecek ve İzmir Valisi, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı yine o törende yer alacaklar. Ardından ise saat on beşte e, Cumhuriyet Meydanı'nda ve Gündoğdu Meydanı'nda bir hava gösterisi olacak. Saat on altıda Solo Türk ekibi ve Türk Yıldızları İzmir semalarında gösteri yapacak. Ardından ise yine süvari birliklerinin gösterisi olacak on altı on beşte. E, saat yirmide ise İzmir Fener Alayı e, yapılacak ve İzmir e, günün coşkusunu saat yirmi birde gerçekleşecek Athena grubunun konseriyle birlikte sonlandıracak. Bugün de e, özellikle geçen yıla oranla pandeminin etkisinin e, getirilmesiyle, aşılama çalışmalarının hız kazanmasıyla birlikte vatandaşların törenlere ilgisi çok yoğun. Sabahta üç yüz elli metrelik Türk bayrağı İzmir sokaklarında dolaştı ve Cumhuriyet Meydanı'na geldi. İzmir'den yine canlı bağlantılarla gelişmeleri, buradaki atmosferi sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Töreni de izleyecek miyiz? Ee, öyle bir programımız var mı?
Ee, şu anda töreni e, izleyemeyeceğiz ama saat on üçte öğle bülteninden yine e, tören alanından gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz Halil Nebiler.
Kolay gelsin. Evet.